Ya sonra gelsek? Şimdi kıyamet kopacak.
Koparsa kopsun Gülsüm. Sen benim nikahlı karımsın. Burası da bizim evimiz. Hadi. Hadi.
Hülya nerede Zeynep?
Ee, işi vardı çıktı. Birazdan gelirler.
Allah Allah, ne işiymiş bu?
Senin ne işin var burada? Bu ne hal?
Gülsüm benim karım dayı. Ve artık bu evde Gülsüm Adaklı olarak yaşayacak. Bunu herkes böyle bilsin. Öyle kabul etsin. Bu da resmi belgesi.
Namık ne diyor bu adam? Buna evet demeyeceksin herhalde bana yaptıklarından sonra. Bir şey söylesene.
Ben bunu kabul etmiyorum. Sen annenin sözünü nasıl çiğnersin? Bir şey söylesene Namık. Olmaz de.
Neden dayımdan izin alıyorsun anne? Senin otoriten yetmiyor mu?
Saygısız.
Senden veya bir başkasından izin almadığımı söyledim.
Namık hala susuyorsun. Sabah olmaz dediğin şeyler bir bir sana rağmen gerçekleşiyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Birazdan yeter de gelir. Soframıza kurulur, birlikte güzel güzel yaşarız. Böyle mi duracaksın arkamda? Başımıza daha neyin gelmesi gerekiyor söyler misin?
Sakın dayı. Sakın.